Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Bu dersimizde Gizmo ve Overlays kısımlarını biraz inceleyeceğiz. Şu sağ üstteki iki kısımdan bahsediyorum. Öncelikle modelleme yapmak için sabırsızlandığınızın farkındayım. Ancak bu müfredat size Blender'ı büyük oranda olabildiğince detaylı şekilde öğretmeyi amaçladığı için modelleme kısmına geçmemiz birazcık vakit alacak. Bu aşamada sizden sabırlı ve istikrarlı şekilde dersleri takip etmenizi rica ediyorum. Bu uzun vadede faydanıza olan bir şey olacak. Çünkü ilerleyen derslerde de göreceksiniz arkadaşlar, Gizmo, Overlays, Viewport Shading gibi kısımları sıkça kullanıyor olacağız. O yüzden hazır bahsetmişken olabildiğince detaylı şekilde inceleyelim istiyorum. Şimdi burada üç farklı sekmeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Birisi buradaki obje türünün görünürlüğü. Diğeri şuradaki Gizmo dediğimiz kısım. Bir diğeri ise buradaki Overlays kısmı. Object Types Visibility'den başlayalım. Buraya tıklıyorum. Burada gördüğünüz üzere farklı obje çeşitleri ve bunların yanında göz ve fare imleci ikonları var. Bu ikonların özelliği arkadaşlar, üzerine tıklandığında belli araçların görünürlüğünü kapatması. Mesela şu kısımda bir ışığımız var. Işığa tıklayalım. Buradan tekrar açtım. Işık nerede? Light. Mesela Light'a tıkladığımız zaman sahnede ne kadar ışık varsa tüm ışıkların görünürlüğünü kapatıyor. Mesela daha rahat çalışmak için bu tarz özellikleri bilmeniz önemli. Buraya tıklayıp tekrar açalım. Ya da sahnede herhangi bir mesh görmek istemiyorsunuz. Sadece ışıklarla veya kamerayla işlem yapıyorsunuz. Buradan mesh kısmını kapatırsanız mesh türündeki objelerin tamamını görünmez yapıyor. Mesh türündeki objeler neydi? Shift A'ya basalım. Mesh türündeki objelerin neler olduğunu buradan görebilirsiniz. Şimdi tekrar tıklayalım. Burayı açtım. Sağdaki imleç ikonu ne işe yarıyor peki arkadaşlar? Objenin sahnede seçilebilirliğini kapatmış oluyorsunuz. Mesela Mesh'e tıkladım. Artık mesh türündeki objelerin seçilebilirlik özelliği kayboluyor. Görünürlüğü kapatmıyor ama objeyi de seçemiyorsunuz. Mesela burada birden çok fazla objeyle çalışıyorsak, mesela sadece kamerayı ya da ışığı seçmek istediğimizde bu şekilde yaptığımızda mesh türündeki objelerin seçilmesini istemiyorsak gördüğünüz gibi sadece kamera ve light seçilmiş oluyor. Bu da önemli bir özellik. Burayı tekrar açalım. Şimdi Gizmo kısmı var arkadaşlar. Gizmo'yu arayüzde bize yardımcı olan araçlar olarak tanımlayabiliriz. Bakalım neler varmış. Tıklıyorum. Burada farklı özellikler var. Mesela Navigate penceresini kapattığımda yan taraftaki navigasyon penceresi kapanıyor arkadaşlar. Özellikle odaklanma gerektiren çalışmalarda bunu kapatabilirsiniz. Peki buradaki Active Tools kısmı ne işe yarıyor? Kapatıp açtığımda şu an bir şey görünmüyor. Ama Move seçeneğine tıklayıp objemin üzerine tıklarsam, burada Active Tools'u kapatıp açarsam sol tarafta ya da işte herhangi bir şekilde kullanmak istediğiniz aracı sizin için görünmez yapıyor arkadaşlar. Buradan tekrar kapatıp açarsak görebiliriz değişimi. Açık bıraktım. Active Object ise bu daha çok objenin yüzeyleriyle alakalı bir durum arkadaşlar. Sol üst kısımdan Object modu Edit moda çevirirsek bu konuya daha ileride değineceğiz. Ama şimdilik bunu geometrik cismimizin yüzeylerini net bir şekilde seçip işlem yapabildiğimiz bir arayüz olarak düşünebilirsiniz. Aktif objenin üzerindeki mesela hareket gizmosunu açıp kapatabiliyorsunuz ya da rotate ya da scale. Üçünü birden açıp kapatıp şuradan nokta kısmını seçersem, mesela bir noktayı seçelim.
Noktayı hareket ettirirken bunun üzerindeki gizmolarda da değişiklik yapabiliyorsunuz. Bunları yine ilerleyen derslerde göreceğiz arkadaşlar. Tekrar buraları kapattım. Empty dediğimiz yine resim türündeki objeler varsa ya da işte burada ışığın yönünün görünürlüğünü kapatıp açabiliyorsunuz. Bir ışık atalım sahnemize Shift A'ya basarak. Light mesela spot olsun. Spot ışıkların belli bir yönü vardır. Look at kısmını kapattığımızda sarı renkli ikonun kapandığını görebiliyorsunuz. Bu özelliklere daha detaylı değineceğiz. Ama şimdilik bu kısımda bunları bilmeniz yeterli arkadaşlar. Işığımızı silelim. Son olarak gizmoların tamamının görünürlüğünü kapatmak isterseniz buraya tıklamanız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi objemi de seçeyim hatta. Tıkladığımızda tüm gizmolar görünmez oluyor. Burayı tekrar açıp devam edelim. Son bahsetmek istediğim kısım Show Overlays kısmı arkadaşlar. Burası da oldukça önemli. Burayı tıklayıp açarsak burada çeşitli özellikler göreceğiz. Öncelikle Floor kısmına tıkladığımda altta Viewport'taki gridli yapının kaybolduğunu görüyoruz. Tekrar açtım. Şu anda sahnemizde görünen iki farklı eksen var arkadaşlar. Buradaki kırmızı çizgi X eksenini, yeşil çizgi ise Y eksenini temsil ediyor. Şuradan renklerle ayırt edebiliyorduk. Buraya tıklayıp Z eksenini açarsam Z ekseninde görünmesini sağlayabiliyorum. Ya da sadece X eksenini görmek istiyorsam mesela buradan Y'yi kapatabilirim. Ya da X'i de kapatabilirim. Eksenleri görmeden çalışabilirim. Bu şekilde çalışmayı da tercih edebilirsiniz. Burayı yine eski haline getirelim. Objemize birazcık yaklaşalım. Tekrar açtım. İstatistik kısmını mesela sol üstte gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu istatistik kısmı tanıdık gelmiştir. Dersin başlarında sağ alt kısımda görünmesini istediğimiz istatistiklerin birebir aynısı. Bunu tekrar kapattım. Text info dediğimiz kısımda sol üst kısma dikkat edin arkadaşlar. Kapatıp açtığımda objeye şu anki bakış açısı, koleksiyonun adı ve objenin adını gizleyip açabiliyoruz arkadaşlar. üç D Cursor'ın buradan görünürlüğünü kapatıp açabiliyorsunuz. Ortadaki yuvarlak yapı. Annotations dediğimiz şu soldaki annotate kısmını incelemedik ama yine şöyle bir çizelim arkadaşlar. Neyi gizlediğini görmek için. Blender'da bu şekilde çizim yapabiliyorsunuz. Ne işe yaradığını yine ilerleyen derslerde detaylı görmeye çalışacağız. Annotations'ı gizlersem bu çizgi şeklindeki yapıları da gizleyip açabiliyoruz. Obje türlerini kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ekstra objeler gizlensin dediğimde değişimi fark ettiniz mi? Kamera ve ışık objeleri yok oldu. Bu tarz objeler ekstra objelere giriyor. Ya da buradan Outline Selected'ı kapatırsam seçili olan objenin dışındaki sarı çizgi kayboluyor. Bones kısmına da ileride değineceğiz. Animasyon yaparken bir objenin ya da bir karakterin iskeletini gizleyip açabiliyorsunuz. Görünmez olmasını sağlayabiliyorsunuz. Objeye biraz daha yaklaşalım. Şuradaki Origins kısmından objenin merkezinin görünürlüğünü kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Ya da tüm objelerin merkezleri görünsün istersek burayı açıp kapatabiliyoruz. Bu objeyi çoğaltalım Shift D tuşuyla. Tıkladım. Tekrar açtım menümü. Origins All dersem seçili olmayan objenin de ortasında beyaz nokta şeklinde merkezini görüyoruz. Burayı da kapattım. Burada yine wireframe modunu açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Wireframe objenin yüzeylerini net bir şekilde ayırmamızı sağlar. Buradan dışındaki çizginin opaklığını artırıp azaltabiliyorsunuz. Ya da buradan wireframe oranını artırıp azaltabiliyoruz. Bunu farklı bir objede daha net görebiliriz. Bir modumuzu önce select box'a çekelim. Shift A'ya basarak mesh kısmından bir tane Monkey türünde bir obje alalım arkadaşlar. S ile büyüttüm. Bu obje Blender'ın default olarak sunduğu, yıllardır kullanılan bir obje çeşidi. Hızlı şekilde çalışmayı veya bir şeyler göstermeyi kolaylaştırdığı için. Sağ üst kısımdan wireframe'i artırıp azaltırsak değişimi fark edebilirsiniz. Böyle sanki objenin eğimine göre bazı wireframe kısmını göstermiyor gibi bir değişikliğe sebep oluyor. Ya da buradan Face Orientation kısmını açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu da objenin yüzeylerinin hangi yöne dönük olduğunu görmenizi sağlar. Eğer objenin veya herhangi bir yüzeyin rengi kırmızıysa yüzeyler içe dönük demektir ve bu oyun motorlarında probleme sebep olur. Bundan da ilerleyen derslerde detaylı şekilde bahsedeceğiz. Overlays kısmında genel olarak bilmeniz gerekenler bu kadar arkadaşlar. Blender'ın Viewport Overlays dokümanını yine aşağıda paylaşırım. İsterseniz oradan detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde şuradaki Viewport Shading ayarlarını inceleyeceğiz.